Zengin birader oğlum kafayı mı yedin ya? İşimi gücümü bırakıp nasıl futbol oynamaya geleyim? Manyak mısın sen?
Ya Kerem komiser birader altı üstü akşam bir maç yapacağız ya. Ailecek maç yapacağız diyorum oğlum. Gelsen fena mı olur ha?
Birader bakmam gereken bir sürü dosya var.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Hep aynı bahane birader ya. Başlatma oğlum şimdi dosyanı ha.
Ya kardeşim sana yalan mı söyleyeceğim? Allah Allah, arkamdaki dolabın hepsi dosya. Bunlara bakmam gerekiyor.
Peki Kerem komiser, peki kardeşim öyle olsun, sen bu kardeşini kır. Sadece beni değil fakiri de kırdın. Bütün ailemizi kırdın oğlum sen. Aileyi geçtim, bütün şehri kırdın oğlum. Ne güzel futbol oynayacaktık. Şimdi bunların hepsi birer hayal oldu be birader. Aşk olsun sana ha.
Ne yapayım zengin? Ne yapayım birader? Şehrin bütün suçlarını bırakıp futbol oynamaya mı geleyim Allah Allah? Delirtme oğlum adamı.
Gelseydin çok güzel olurdu birader. Benden söylemesi.
Of peki zengin, peki birader ya. Tamam tamam geleceğim. Ama bu son olsun oğlum, işimin arasında çağırıp duruyorsunuz he.
Allah tamam tamam kardeşim, bu son olur zaten, sen merak etme. Ben şimdi gideyim de fakirlere haber vereyim. Akşama çift kale maç yapacağız. Oo, bize daha fazla adam lazım. Şşt birader buraya baksana be.
Acaba tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan ya? Allah Allah, iki saattir düşünüp duruyorum.
Oho, bunun beyni yanmış bile. Neyse ben en iyisi fakire gideyim.
Of Miray ya, sana o kadar dedim ki klima alalım kızım ya. Ne yapacaktın o parayı?
Ay fakir sen de harbiden kuş beyinlisin ha. Ne yaptım tabii, mikrodalga aldım ya. Kurban etlerini şimdi bunda bir güzel pişiririm de yeriz.
Burada kurban sanki koyun değil de ben olmuş gibi Miray ya. Sıcaktan pişiyorum be kızım. Allah Allah, of ya, durduğum yerden terliyorum. Bıktım usandım ya. Ne vardı şurada bir tane klima alsak püfür püfür etseydi. Of of, çok sıcak.
Fakir birader aç şu kapıyı, ben geldim oğlum.
Ay fakir yattığın yerden söyleyeceğine şu kapıyı aç, burada yemek yapıyorum sana ya.
Vallahi ben yürüdükçe pişiyorum, hiçbir şeye bakmam ben. Ona da çocuklar baksın ya. Ben burada bomboş ekrana bakıp kendimi dinlendiriyorum.
Allah Allah, bu adam niye açmıyor kapıyı ya? Fakir oğlum açsana kapıyı, Allah Allah. Sıcaktan piştim burada oğlum.
Öf be, iyi tamam açıyorum ya. Her şeyde ben koşuyorum. Ne güzel yatakta yatıyordum, şimdi pişeceğim.
Oo fakir yüzünü gören cennetlik birader.
Hoş geldin zengin birader, hoş geldin ya. Kusura bakma uzanıyordum da.
Birader az daha açmasaydın kapıyı vallahi pişip yere düşecektim ha. Bu sıcakta adam bekletmeye utanmıyor musun oğlum?
Kusura bakma birader, sıcaktan beynim eridi. Gel bakalım gel, düşünemedim ya. Vallahi kusura bakma kardeşim.
Tamam tamam neyse sorun değil.
Hayırdır, ne oldu kardeşim, hangi rüzgar etti seni buraya?
Ne olacak oğlum? Tabii ki de futbol rüzgarı. Kerem komiseri vallahi zar zor ikna ettim. Akşama maça gidiyoruz ha, hem de ailecek.
Futbol mu? Ailecek mi? Oley be oğlum, sonunda bir aktivite ya. Evde bomboş oturup eriyeceğime dışarıda dolaşırım daha iyi.
Haklısın, dışarısı daha iyi oğlum ama hadi hazırlanmanız lazım, gitmemiz gerekiyor.
Hı, nereye be oğlum?
Birader az önce ne dedim ben oğlum? Oğlum maç yapacağız ya, o yüzden forma almamız gerekiyor. Her ailenin kendisi için bir forması olması lazım. O yüzden A V M'ye gideceğiz.
Ha, birisi futbol mu dedi? Ben de geliyorum değil mi?
Evet Miray, evet tabi sen de geliyorsun. Çocukların da geliyor, torunların da geliyor. Sülalecek gidiyoruz biz buna.
Var ya bu işin sonu hiç iyi bitmeyecek ha. Kesin bu maçta bir kavga olur.
Ağzına hayraç birader, dua et de olmasın. Hadi ben bizimkilere haber vermeye gidiyorum. Sen de sizinkilere ayarla da A V M'de buluşalım.
A V M'de olmaz, biz size geliriz kardeşim, oradan çıkarız.
Hadi kardeşim işini ayarla da bir saate görüşürüz. Miray sen de çocuklara söyle bakalım.
Ay ben yemek yapıyorum, fakir söylesin.
Her şeyi fakir yapsın zaten. Tamam neyse zengini geçireyim de ben onlara söylerim. Hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz birader, görüşürüz, hadi bakalım. Bir oyun için insanları toplayıp ikna etmek ne zormuş ya.
Çocuklar gelin bakalım. Hadi inin aşağıya gelin bakalım. Ailecek futbol oynamaya gideceğiz.
Gel vatandaş gel. Efekan'ın futbol mağazasına gel. Hadi gel gel. Gelmeyen var ya çok şey kaybeder. Bu futbol mağazası bir başka. Ayakkabılardan tut formalara. Burada bulabileceğin her şey var. Gel vatandaş gel.
Ya şu çocuk da var ya her gün böyle bağırıyor ya, kafamın etini yedi ya, Allah Allah, iyi ki bir mağaza açtı ha.
Eee fakir, çocuklar nerede birader, sadece Arda mı gelecek?
Onlar gelecek birazdan.
Bak oğlum beni işimden gücümden alıkoydunuz var ya, bir gelmesinler sizi çok fena ederim ha.
Ay kızlar beni de bekleyin ya. Hemen gidiyorsunuz Allah Allah.
Aslı şekerim en güzel formayı ben kapacağım, o yüzden acele ediyorum. Sen de acele et.
Ay formalar bir yere kaçmıyor, bir sakin olun ya.
Kerem abi var ya bugün sana ben on tane gol atacağım ha, haberin olsun. He he kardeşim aynen atarsın.
İşte A V M'ye geldik. Susun da bizi rezil etmeyin bakalım. Tam karşıda futbol yeri.
Ay öyle hemen geçmeyin, şurada cihaz var.
Aa hemen geçtiler Allah Allah ya. Bunlar hiç kuraldan bilmiyor ha.
Ya anneciğim, Aslı teyze bırakın ya, bir şey olmaz Allah Allah. Burası bizi tanıyor zaten. Allah formalara bak ya. Şu formalara bak oğlum çok güzel.
Hı, ne oluyor ya? Baskı mı atıyorsunuz bana? Hayırdır oğlum, şekliniz kime sizin?
Aslı aşkım ben de gel bak bak şurada on numara formalar gördüm ben. Şuraya bak ya, on numara değil mi? Çok güzel.
Ay evet aşkım çok güzel. Ama ben biraz yoruldum aşkım. Sen benim yerime bakıver tamam mı?
Tamam aşkım ben senin yerine de bakarım.
Arda oğlum ben hep böyle bir formanın içinde olmak istemişimdir. Görüyor musun şunları?
Görmez olur muyum babacığım? Var ya bunlar bir harika.
Dükkanını beğenmenize çok sevindim ya. Kaç gündür açık vallahi hiç müşteri gelmiyordu. Bir anda Allah gönderdi size.
Hı Efekan burası senin mi?
Evet ya, daha iki üç gün oldu açalı.
Oğlum bize niye haber vermiyorsun Allah Allah, açılışa gelirdik yani, destek olmak için bir şeyler alırdık. Gerçi şimdi de alacağız ama yani ayıp ediyorsun.
Vallahi ayıp eden sizsiniz. Ben bütün şehirde pankartlar astım. Hep reklamımı yaptım. Gelmeyen sizlersiniz.
Of siyah beyaz, of en sevdiğim. Barbie ben bizim takımın renklerini buldum.
Hayır zengin, ben siyah beyaz
Hayır.
Ne demek giymem Barbie, bal gibi de giyeceksin kızım. Vallahi şunlara bak, on numara ha, çok güzel duruyorlar. Yapacak bir şey yok, istesen de istemesen de bunu alıyoruz.
Giydirebiliyorsan giydir bana zengin o zaman. Ay durun kavga etmeyin ya, altı üstü bir tane forma ne olacak ki? Ben kendi sevdiğim formayı giymedikten sonrasında ne anladım bu işten?
Eee canım karıcığım, hangisini beğendin bakalım? İki saattir aynı şeye bakıp duruyoruz da ondan bir sorayım dedim yani canım benim.
Ya Kerem aşkım, ben bunları çok beğendim. Hem bizim kıyafetlerimize rengine de uyuyor zaten değil mi?
Evet evet, tam bir polis kıyafeti vallahi ya. Tamamdır Efekan, biz bunları alıyoruz.
Tamamdır Kerem abi, istediğiniz bedeni seçin, gelin buraya hemen bir paket yapalım.
Arda biz de bu takımları alıyoruz. Hüsamettinler nerede ya? Onlara da baksaydık bari.
Ya sorma babacığım ya, onların rüzgarda ufak bir işi çıktı, onlar sonradan katılacak. Merak etmeyin ama dediler, kesin geleceklermiş.
Ay kötü bir şey mi olmuş?
Yok yok, kötü bir şey olmaz ya, merak etmeyin. Hadi hadi şunları alalım, bedeninizi seçin bakalım. Akşama çift kale maç var vallahi. Bizim takım kesin olarak yenecek. Şehrin şampiyonu biz olacağız.
Çocuklar için de alsaydın Kerem.
Aldım aşkım, aldım zaten.
Hayrını gör Kerem abi, eyvallah sağ olasın ya. Vallahi bir maaş bıraktın ha.
Oğlum öyle söylemesen iyiydi aslında ya. Canımı çok sıktı. Geri iade mi etsem?
Öyle şey olur mu Kerem? Harbiden abi ya, öyle şey olur mu? Tamam bir şey demedim ben, Allah Allah. O zaman herkes alışverişini yaptıysa hadi size kolay gelsin bakalım. Maçın sonucunu bana yazmayı unutmayın.
Uzun süre bekledim. Sonunda planlarımı uygulayabilirim. Yeni planlarım sayesinde bu şehri ele geçireceğim. Şu çocuk uyansa artık da planlarımı bir yapabilsem. Ama uykucu çıktı he. Bütün gün böyle bunun uyanmasını mı bekleyeceğim ben? Uyanır uyanmaz o güçlü büyüyü yapacağım ve bu şehir benim olacak. Bir asır bekledim. Biraz daha beklesem ne olur ki?
Neredeyim ben? Sen kimsin be? Garip şey. Havada nasıl uçabiliyorsun?
Sadece şunu bil evlat, sen benim için çok kıymetlisin. Sen olmadan bir şey başaramam ben.
Ya nereye düştüm ben? Allah Allah, kafayı üşüteceğim ya. Madem ben olmadan bir şey başaramazsın kardeşim, beni rahat bırak o zaman, ben gidiyorum.
Sıkıysa dene bakalım he? Bak bakalım bir yere gidebiliyor musun?
Ya abicim, Allah Allah, manyak mısın sen ya? Bıraksana beni. Zaten hareket edemiyorum. Ne yaptın bana böyle?
Seni yatağa büyüledim. Büyü demişken şu işimize başlayalım artık.
Tamam tamam, mangal partisi yapalım dedik de her şey benim üzerime kaldı ya. Allah Allah ya, kafayı yiyeceğim. Bu sıcakta havuza girmek varken ben mangal başı oldum ya. Of of. Keşke birisi şu etleri pişirse de ben havuza girsem ya? Piştim burada ya. Of!
Var ya aşağıda piştim he, yukarı çıkayım da havuza bir atlayayım ya, çok sıcak oğlum. Daha önce de hiç evin çatısından havuza atlamamıştım. Balıklama atlanır mı acaba ya fakir?
Ne var zengin ya? Of birader ya, ne diyorsun ya?
Oğlum bana niye sinirleniyorsun ya? Allah Allah, mangal başı seçilen sendin. Neyse onu boşver de birader, buradan aşağı atlasam sıkıntı olur mu ya havuza?
Vallahi birader bir yerini kırmayacaksan atla. Sonra mangal partisinin tadını kaçırma da birader.
Bir şey olmaz bir şey olmaz birader. Hadi bakalım ben atlıyorum. Hoppala. Oh be, dünya varmış. Fakir birader sen de gelsene oğlum.
Dalga mı geçiyorsun zengin? Nasıl geleyim oğlum ya? Görmüyor musun? Et pişiriyorum. Mangal başıyım ben.
İyi birader, o zaman sen git et pişir bakalım he, hadi bakalım.
Zaten öyle yapıyorum oğlum ya. Yaptığım şeyi niye söylüyorsun ki?
Abicim diyorum bak artık sana abi demeye başladım ya, büyücü abicim. Ya bak ben mangal partisine davetliyim. Oraya gitmem lazım. Yoksa fakir abi beni dövecek.
Gidemezsin diyorsam gidemezsin. Madem gitmeye bu kadar heveslisin, o zaman şu büyüye başlayalım.
Allah Allah, yine büyüye döndük ya. Ne büyüsü abicim bu, anlat diyorum anlatmıyorsun.
Seni dev kaslı bir adama dönüştüreceğim. Ama kötü birisi olacaksın. Ayrıca benim emirlerime itaat eden birisi olacaksın. Bu sayede şehri ele geçirebileceğim.
Abicim ben sana söyleyeyim, sen kafayı yakmışsın. Sen çok fazla çizgi film izlemişsin. Ne oluyor be? Gelme üstüme gelme, bu ne?
Adavra kadavra! Çok şükür sonunda planlarım gerçekleşiyor. Uyu yavrucuğum uyu, biraz daha uyu bakalım. Uyudukça büyürsün, büyüdükçe şehir bizim olur. Benim değerli Efekan'ım, yakında şehir bizim olacak.
He birader, Kerem komiserler ne zaman gelecek?
İki sokak ötedeler kardeşim. İki dakika gidiver de sor bakayım.
Hı, ne oluyor be oğlum, bu sarsıntı ne böyle?
Zengin korkuyorum birader.
Vallahi kardeşim ben de korkuyorum.
Ay ne oluyor be? Ya tuvaletteyim, ne yapıyorsunuz?
Şehir benim şehrim olacak. Bu şehir Efekan'ın şehri.
Fakir birader oğlum bu gitgide yaklaşıyor ha. Gitgide yaklaşan sarsıntı mı olur oğlum? Birader bir şey söylesene, nereye bakıyorsun oğlum öyle?
Hı, Efekan ne olmuş oğlum sana böyle?
Benden habersiz mangal partisi ha?
Zengin birader kaç!
<laughs> Vallahi çağırdınız, koşa koşa geldim kardeşlerim. Hayırdır, sıkıntı ne kardeşim?
Kardeş birader ya, bizim Efekan'ı biliyorsun değil mi?
Bilmez olur muyum oğlum, tabi biliyorum.
He işte birader, o nasıl oldu bilmiyoruz ama kırmızı gözlü dev kaslı bir adama dönüştü. Şimdi de şehri ele geçirmek istiyor.
Ne? Şehrimi ele geçirmek istiyor? Hayır, böyle bir şeye izin veremeyiz. Eee kim yapmış biliyor muyuz? Var ya hemen canını okurum onun.
Bilmiyoruz birader, o yüzden buradasın zaten.
He, çaktım köfteyi.
Vallahi birader birisi Efekan'ı dönüştürdü. Ama kim yaptı vallahi bilmiyoruz. Acil onu bulmamız lazım. Eğer onu bulursak Efekan'ı düzeltmenin yolunu da buluruz.
Evet evet haklısın kardeşim, tabi doğrudur. O zaman Ben hemen işe koyulayım. Allah Allah, acaba kim yapmış olabilir ya? Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Acaba kim yaptı? Miray mı? Kerem komiser mi? Arda mı? Kötü büyücü mü? Bebek işçi mi? Yoksa mahalle berberi mi? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara yazana kadar ben de yavaştan suçluyu bulmaya başlayayım bari. Allah Allah ya. Acaba kim yapmış olabilir ya? Efekan'la bir derdi olan kim acaba? Hmm, düşünüyorum düşünüyorum. Vallahi bulamıyorum. Ama buradaki en gereksiz kişi Miray. Ben onunla başlayayım. Merhaba Miray.
Merhaba kaktüs de. Yani benimle konuşacağını anladım aslında ben. Ben suçsuzum.
Zaten her suçu olan öyle demez mi?
Ya evet ama ben gerçekten suçsuzum.
O zaman söyle bakalım. Sizin barbekü partisinde sen bayağı bir süre gözükmedin. Neredeydin, ne yapıyordun?
Ya gidip bakabilirsiniz. Ben bir sürü kurabiye yaptım. Ayrıca salatayı da ben hazırladım yani.
Fakir ne diyorsun? Doğru diyor gibi birader. Harbiden öyle değil mi?
Al işte zengin ya. Benim karıcığımla benim aramı açtın işte.
Ya birader Barbie tuvaletteydi. Yani Miray da tuvalette olsa onu da getirmezdik buraya.
Anlaşıldı anlaşıldı. Miray tamam, sen suçsuzsun.
Ay ben de öyle diyordum zaten.
Of ya, acaba kim suçlu ya? Acaba kim suçlu? Vallahi delireceğim, bulamıyorum. Bir dakika bir dakika. Kerem komiser suçlu olabilir mi? Evet evet, hem barbekü partisine de gelmedi ya da gecikti mi desek?
Ya kaktüs kardeşim, Allah Allah, ben yapmadım oğlum, ben niye yapayım ya, şehrin koruyucusuyum ben, niye şehri ele geçirmeye çalışayım?
Ne bilelim biz birader, onu da bize sen söyleyeceksin. Belki gizli bir isteğin vardı yani. Belki fakirin başkanlığını kıskandın, sen yönetmek istedin şehri. Şu güzelim belediye binasına sen geçmek istedin belki de. Nereden bilelim biz?
Kardeşim akıl var, mantık var, Allah Allah, ben bu şehrin polisiyim ya diyorum ya, anlamıyor musun?
Ben anlıyorum da acaba başkaları anlıyor mu? Fakir birader harbiden ya, bu ne mantıksız iş kardeşim. Kerem komiser ne alaka?
Valla barbekü partisine gelmedi kardeşim ya. Ne bilelim biz, biz de şüpheli olarak getirdik işte.
Bir de her şeyde bize kızma birader ya, biz şüphelileri getirdik işte.
Tamam tamam ya.
Zamanınızı kaybediyorsunuz.
Hı, kim konuştu?
Ben konuştum kötü büyücü, buraya bak.
Bakayım bakalım.
Boşuna başkalarında arama.
Allah Allah, bak sen şu işe, niyeymiş ya? Kimde arayıp aramayacağımı sana mı soracağım?
Efekan benim kontrolümde. Onu ben bu hale getirdim. Şehir benim olacak.
İtiraf etti.
Var ya ben başından beri biliyordum ha.
Arda sen sus bakalım, karışma büyüklerin işine.
Seni gidi kötü büyücü seni. Demek sen yaptın ha. Efekan'ın bu halde olmasının suçlusu sensin ha.
Bir de beni suçluyordunuz ha.
Pardon Kerem komiser, ne yapayım oğlum ya? Adam işte itiraf etti. Allah Allah, acaba niye itiraf etti?
Çünkü ben hepinizin sonu olacağım. Efekan buraya geliyor. O bana hiçbir şey yapmaz ama size var ya çok kötü şeyler yapacak.
Eyvah, hemen şunun cezasını verip kaçalım buradan.
Tamam, bence de öyle yapalım. Efekan geliyormuş.
Korkaklar anca kaçarsınız. <laughs>
Şu işi düzeltelim, ben göstereceğim sana korkak neymiş. Asıl korkak sensin.